Merhaba arkadaşlar. Kuaför Evim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte görmüş olduğunuz saçı komple açma boyama işlemi yapacağız. Uçlarda görmüş olduğunuz gibi platine yakın sarılar var. Dipler kendi rengi. Mümkün olduğu kadar yıpratmadan platine kadar açacağız bu saçımızı. Enselerden başlıyoruz her zaman. Mümkün olduğu kadar açıcımızı saça yedirerek devam ediyoruz burada. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ense kısmına değdirmeden sadece uçlara, yani enseye girebildiğimiz kadar girip sadece uç kısımlarına açıcı uyguluyoruz.
A world of your imagination, live each sensation. There's no one to stop you. Come on, I know you want to. There's no going back. You stepped across the final crack, and we see through you. You'll always be a part of the circus. The circus. The circus. Ooh, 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 ooh.
The circus. Ooh.
Saçı pakete koymadan önce ben ilk önce elimle saça yediriyorum. Daha sonra paketin içine koyuyorum. Daha güzel saç almış oluyor açıcıyı. Tabii ki herkesin kendine göre bir çalışma stili vardır. Benim de böyle. Yani mümkün olduğu kadar size yani kendi deneyimlerimden elde ettiğim sonuçlardan yola çıkarak bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü yaptığım işlemlerden her zaman güzel sonuç aldım. O yüzden size de böyle anlatmaya çalışıyorum. Umarım işinize yarar. Elimle sürdükten sonra paketin içine koyuyorum. Paketin içine koyduktan sonra tekrar devam ediyorum açıcı uygulamaya. İyice yemesini sağlıyorum. Ama kesinlikle diplere değmiyoruz. Mümkün olduğu kadar yaklaşıyoruz ama diplere değmiyoruz arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz sonucun ne kadar muazzam olduğunu zaten göreceksiniz. Güzel sonuçlar çıkarmak için her zaman ince çalışmamız gerekiyor. En alt enselerde ikiye ayırdım saçı. Üste çıktıkça üçe ayırıyorum daha ince almak için. Yani sağ, orta, sol olmak üzere üçe ayırıyorum. Böylece daha iyi alıyor açıcıyı saç. İnce ayırdığım için. Tam o ortalarda üçe ayırıyorum. 1, 2, 3 şeklinde. 2'ye ayırdığım zaman kalın oluyor çünkü. Hem pakete sığmıyor hem de çok kalın olduğu için güzel açılmıyor. O yüzden 3'e ayırıyorum saçı.
Aynı şekilde bu işlemi bütün saç bitene kadar uyguluyorum, ince ince alarak. Önce enseden başlıyorum, sonra yanlardan. O şekilde devam ediyorum. Üstlere geldikçe sarılar, uçlarda olan sarılar ortaya çıkıyor. Onları da mümkün olduğu kadar paketin içine almamaya çalışıyorum yıpranmasın diye. Dikkatli bir şekilde çalışıyorum.
A world of your imagination, live each sensation. There's no one to stop you. Come on, I know you want to. There's no going back. You stepped across the final crack, and we see through you. You'll always
Bir önceki videomda olduğu gibi bunda da tek başıma çalışıyorum arkadaşlar. Ben hepsinde öyle çalışıyorum tek başıma. Bir önceki videom 11 saat sürmüştü. Bu da 9,5 saat kadar sürdü. Ama sonuç olarak değdi tabii ki.
the circus.
Bu kadar ince çalışınca saatin 9,5 saat sürmesi çok normal. Diğer türlü 3 saate de yapılır ama sonuç hiçbir zaman güzel olmuyor tabii ki. O yüzden ince ince emek vererek yapmamız gerekiyor.
The circus.
Bir anda sonuç beklemeyeceğiz bu tarz saçlardan. Çünkü platine kadar açıyorum. Açılması uzun sürüyor çünkü. Tabii bu arada ben saçı yıpratmamaya çalışıyorum. Dikkat ediyorum. Sürekli enseden, ilk kısımdan başladığım yerden açıp paketlerimi kontrol ediyorum. Öyle bırakıp gitmiyoruz arkadaşlar. Sürekli başında olmamız gerekiyor. Uç kısımlardaki sarılara dikkat ediyorum. Paketin içine almamaya çalışıyorum. Çünkü diğer taraflar açılırken onlar yıpranır. Onlara değdirmemeye çalışıyorum.
The circus.
En altlarda 2 paket atarak çıktım. Ortada 3'e çıktı paketim. En tepeye geldiğimiz zaman tekrar 2'ye düşüyor. Yani daraldığı için tekrar 2'ye düşüyor paket sayısı. Yani bu tamamen kafa yapısına, yani saçın yapısına bağlı olarak, kafanın genişliğine bağlı olarak değişiyor. Yani mümkün olduğu kadar ince çalışmaya çalışın.
A world of
Yani bu şekilde çalışırsanız her zaman sonuç alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz sabırlı olmak gerekiyor.
sensation. There's no one to stop
Diğer türlü temiz sonuçlar çıkmıyor.
I know you want to. There's no going back. You stepped across the final crack, and we see through you. You'll always be a part of the circus. The circus.
Enseleri kontrol ediyoruz sürekli.
The circus. Ooh, ooh, ooh.
Arka enseyi bitirdikten sonra, arka tarafı bitirdikten sonra yana geçiyorum. Ama bu yanda çalışırken sık sık arkalardan da paketleri açarak kontrol ediyorum. Saçın sağlığına bakıyorum. Sağlık, yani esneme, esneme, yıpranma herhangi bir şey söz konusu olmamalı burada. Buna çok dikkat etmeliyiz. Yani sürekli arkadaki paketleri kontrol ederek ön taraftaki işlemimize devam etmeliyiz arkadaşlar. Açıcının kalitesi de çok önemli. Dediğim gibi bir önceki videomda da söylemiştim. Ben Schwarzkopf Blonde Me kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Eğer bu tarz temiz sarılar elde etmek istiyorsanız onu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Başka hiçbir açıcıyla çalışmıyorum ben. Gerçekten çok güzel açıyor ve kesinlikle yıpranma gibi bir şey söz konusu değil. Tabii ki kontrollü bir şekilde açarsanız yıpranma gibi bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Saçımızın paketlenmiş hali. Sarıları içerisine almadım paketlerin, gördüğünüz gibi yıpranmasın diye. Mümkün olduğu kadar sarıları paketin dışında bırakmaya çalışıyoruz bu tarz saçlarda. Ön kısımları da bitirdikten sonra artık enselerden açmaya başlıyorum paketlerimi. Gördüğünüz gibi açılmış zaten. Tekrar kontrol ediyorum.
Çok ince aldığım için gördüğünüz gibi tertemiz bir şekilde açılmış. Ama tekrar kontrol ediyorum, yani arada dorelikler kaldıysa eğer onları kontrol etmek için üzerinden geçebileceğim bir durum varsa tekrar kontrol ediyorum onu. Açıcımı saçtan aşağıya iyice sıyırıyorum. Artık orada işlemini bitirmiş oluyor. Uçta kalan kısımlarda gördüğünüz gibi paketleri almadığım için çok az açıcı değmeyen yerler var. Oralara tekrar açıcı uyguluyorum. Saçı iyice sıyırıyoruz arkadaşlar. Paketin içine almadığımız yerlere değdirebiliriz artık. İyice aşağıya çekiyorum. Açıcı değmeyen yerlere yediriyorum çektiğim açıcıyı. Kontrollü bir şekilde ilerliyoruz burada. Arkaları kontrol ettikten sonra ön taraftaki paketlerimiz işlemini sürdürmeye devam ediyor zaten. Arkadaki paketleri açma işlemi bitirdikten sonra artık diplere geçebiliyorum yavaş yavaş. Yani açıcımın diplerini uygulayacağım birazdan. Gördüğünüz gibi uçları en son sürüyorum artık.
To stop you. Come on, I know you want to. There's
Ben bu açıcıya çok güvendiğim için kesinlikle korkmuyorum. Saçta en ufak bir yıpranma, esneme gibi bir şey söz konusu hiçbir zaman olmadı bende. Ben çok dikkat ettiğim için böyle bir şey yaşamadım. Yani size de çok öneriyorum bu açıcıyı. Bunu kullanabilirsiniz. Ben çok memnunum. Videomun sonunda saçın sonucunu görünce de zaten açıcımın ne kadar iyi olduğunu göreceksiniz. Tabii ki doğru sistemle ilerlersek eğer kesinlikle iyi bir sonuç veriyor. Saçın her telini iyice gözlemlememiz gerek arkadaşlar. En ufak bir yerde bir hata olmaması için tek tek bakıyoruz. Ben komple paketleyip beklemiyorum. Yani saatlerce kuaförlerde komple bekleyenler var. Ben arka kısımları bitiriyorum. Önleri de bitirdikten sonra arkaya geçiyorum. Zaten açıcım kuvvetli olduğu için ön kısımları paket atana kadar arkalar açılıyor zaten. O yüzden tekrar kontrol ediyorum. Değmeyen yerler kalmış olabiliyor mutlaka. Oralara tekrar geçiyorum. Zaten aşağıya doğru sıyırdığım için tekrar açıcı uyguladığım zaman kesinlikle bir zarar vermiyor. Yani ben bu açıcıyı sürekli kullandığım için artık neye ne sonuç vereceğini çok iyi biliyorum. O yüzden kesinlikle korkmuyorum yani. Biraz önce de söylediğim gibi kesinlikle güzel sonuçlar almak istiyorsanız biraz sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok çok ince çalışmanız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar dikkat etmemiz gerekiyor. Artık enselere sürmeye başladım. Ön paketlerin hızı ona yetişecektir zaten. Enseler açılmaya başladıktan sonra. Ön paketler işlemde şu an zaten. Ben üstlere gelene kadar ön paketlerdeki saçların hızı ona yetişir arkadaşlar.
A world of your
Mümkün olduğu kadar detaylı bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum.
living sensation. There's no one to stop you. Come on, I know you want to. There's no going back. You stepped across the final crack, and we see through you.
You'll always be a part of the circus.
Enselere açıcıyı bol bol sürmemize gerek yok. Çok hafiften değdirdiğimiz zaman açılacaktır zaten. Hani böyle yoğun bir şekilde sürmeye gerek yok arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde az bir miktar uyguladığımız zaman yeterli olacaktır zaten.
The circus. Ooh, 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 ooh. The circus. Ooh.
Bu şekilde bütün saça yedirmeye çalışacağım açıcımı. Artık diplere sürüyorum. Tarıyorum, bakıyorum burada kalmış mı dorelik, açılmayan yer var mı? Onlara dikkat ederek ilerliyorum arkadaşlar. Olmayan yer varsa tekrar açıcımı uygulamaya çalışıyorum. Çünkü kusursuz olmasına dikkat ediyorum her zaman. Bu işlemleri yaparken açıcınız iyiyse kendinizde eğer yani daha önce deneyimlemişseniz kesinlikle saçın yanmasından korkmayın. Yani mümkün olduğu kadar düzgün bir şekilde ilerlerseniz, kontrol ederek ilerlerseniz yanma ya da yıpranma gibi bir şey söz konusu olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden korkmayın. Mümkün olduğu kadar renge açabilmeye çalışın yani.
There's no one to stop you. Come on, I know you want to. There's no going back. You stepped across the final crack and we see through you.
Açıcıyı sürdükten sonra renk böyle beyaza yakın görünüyor arkadaşlar. Bu kesinlikle sizi yanıltmasın. Tarayarak saçın ne kadar açıldığını görün. Elinizle sıyırıp öyle rengine bakın. Yani kesinlikle açıcının rengine aldanmayın.
O sadece açıcının rengi. Diğer türlü yıkandığı zaman çok farklı bir şey de çıkabiliyor. O yüzden buna çok dikkat edin. Yani açıcım beyaz gösteriyor diye saç beyaza kadar açılmış diye bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Ona çok dikkat edin. Mümkün olduğu kadar tarayın, renk tonuna bakın. Neresine kadar açılmış, neresine kadar açılmamış, nerede ne kusur var. Onun hepsini zaten saç size söyleyecektir. Onlara çok dikkat edin. Gördüğünüz gibi ben sıyırıyorum, bakıyorum. Olmayan bir yer kalmışsa oraya tekrar uygulama yapıyorum. Bu kadar temiz sarılar elde etmek için bu işlemi birebir dediğim gibi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle korkmayın. Hiçbir şey olmuyor saça yani. Mümkün olduğu kadar tedbirli davrandıktan sonra her zaman muazzam sonuçlar alabilirsiniz. Umarım çektiğim videolarım size faydalı olur. Burada bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Bilenler biliyor zaten. Ben bilmeyenler için anlatıyorum. Yani öğrenmek isteyenler için anlatıyorum. Bilenler zaten biliyor. Yani onlara bir şey söylemiyoruz zaten. Herkesin kendi belirli bir yaptığı sistem vardır. Ben bu şekilde çalışıyorum ki doğru olan da bu zaten. Her zaman enselerden başlıyoruz. Diplere değdirmeden. Arka kısımlardan başlıyoruz. Bazılarına bakıyorum önden başlıyor. Yani önden hiçbir zaman başlanmaz arkadaşlar. Yanlardan kesinlikle başlanmıyor. Enseden başlıyoruz her zaman çünkü açıldıktan sonra yıkama şansımız olabilir enseleri ama önlerden olmuyor. Bu da saçımızın açılmış hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaza kadar açtım. Kesinlikle dorelik söz konusu değil. Beyaza kadar açtım saçı. Kesinlikle yıpranma gibi bir şey söz konusu da değil. Artık dip boyama geçtim arkadaşlar. Diplere biraz derinlik vereceğim. Uçlar zaten platin olacak. Burada çok dikkat ederek sürmemiz gerekiyor çünkü diğer taraflara değdirmeden çalışmamız gerek. Yani sarılara, uç kısımlardaki sarılara kesinlikle değdirmeden çalışıyoruz arkadaşlar. Buna çok yavaş bir şekilde, tedbirli bir şekilde davranmamız gerekiyor. Acele etmeden.
There's no going back. You stepped across the final crack and we
Diplere biraz derinlik vermek için dip boyası yapıyorum önce arkadaşlar.
always be a part of the circus.
Dip boyamda 7.0, 7.1 var arkadaşlar. 10 volüm oksidanla 1'e 1.5 oranında hazırlıyorum. Öyle uyguluyorum.
Dip boyasında da ben orta kısımlardan başlıyorum arkadaşlar. Önce sol sonra sağ tarafı yapıyorum. Veya tam tersi de olabilir, o hiç önemli değil. Ön kısmı bitirdikten sonra arka ensenin en üstünden başlıyorum arkadaşlar. Dip boyamı yapmaya. Dip boyasını yaptıktan sonra minimum 25-30 dakika bekletiyorum saçta. Yani tamamen istediğim renge gelene kadar bekletiyorum. Artık uç kısımlara geçtim arkadaşlar. Ben uç kısımlarda cila tercihi yapmıyorum. Yani 5 dakikalık bir cila yapmak yerine bir 15-20 dakika bekletiyorum. Cila saçtan çok hızlı akıyor ama benim bu yaptığım işlemde boya daha çok kalıyor saçta. O yüzden müşterileriniz gidip de bir hafta sonra geri gelmiyor. Ben buna çok dikkat ediyorum. Ben mümkün olduğu kadar bekletiyorum uçlarda. Yani cila yaptıktan sonra hemen akıyor çünkü. Artık diplerin geçişlerini veriyorum yavaşça aşağıya doğru. Tarakla gördüğünüz gibi. Diplerini taradıktan sonra uçlarına artık diğer boyamı uyguluyorum. Uç kısımlarda da 12.0, 12.1 kullandım arkadaşlar 10 volümle. Açılmış saça kesinlikle 10 volümden yukarıya oksidan kullanmıyoruz arkadaşlar. 10 volüm yeterli. Diğer türlü bu kadar temiz saçlarda kızartma yapmıyor ama daha 1-2 ton aşağıdaki açılmış olan renklerde kızarma yapar 30 volüm. Kesinlikle 10 volümle çalışıyoruz her zaman açılmış saçta. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. 10 volüm ve daha altında oksidanlarla çalışabilirsiniz burada. Tarakla geçişlerini verdikten sonra uçlara gördüğünüz gibi boyamı uyguluyorum. Dediğim gibi 5 dakikalık cila yapmıyorum ben bu tarz saçlarda. Bir 15-20 dakika tutmaya çalışıyorum uçlarda kontrol ederek. Yani renk aldıktan sonra yıkıyorum zaten. Ama biraz daha bekletmeye çalışıyorum hemen akmasın diye. Daha uzun süreli kullanıyor müşterimiz burada. O yüzden ben öyle çalışıyorum. Tararken uç kısımlara dip boyasını değdirmeyin arkadaşlar. Kesinlikle çok ince bir şekilde, düzgün bir şekilde aşağıya kadar çekin.
The circus.
Uç kısımları da ben her zamanki gibi elimle sürüyorum. Çünkü elimle çok iyi yedirdiğimi düşünüyorum saça boyayı. O yüzden elimle sürüyorum. Bazen fırçayla sürüyorum. Ama fırça kullanırken de gene tekrar elimle üstünden geçiyorum. Titiz çalışıyorum ben biraz. İçim rahat etmiyor arkadaşlar. O yüzden taradıktan sonra fırçayla geçiyorum. Tekrar üstünden elimle geçiyorum. Komple boyama işlemi bittikten sonra tekrar kontrol ediyorum. Yani saatlerce saçın başından ayrılmıyorum, öyle söyleyeyim size. Saçımızın önceki hali arkadaşlar. Oldukça kötü bir durumdaydı. 9,5 saat süren işlemimize değdi yani, bu saçı düzeltebildim. Çok şükür. Gördüğünüz gibi çok kötü bir durumda arkadaşlar. Ve bu da efsane saçımızın bitmiş hali. Kesinlikle dorelik içermiyor asla. Zerre kadar dorelik bulunmaz yani bu saçta arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Dediğim gibi bu anlattığım şekilde yaparsanız gerçekten bu şekilde sonuçlar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok dikkatli, titiz bir şekilde çalışırsanız kesinlikle yarı yolda kalmayacaksınız. Mümkün olduğu kadar ince bir şekilde çalışın, dikkat edin. Gördüğünüz gibi saçımız tertemiz, çok güzel bir şekilde açıldı. Boyadıktan sonra tekrar kesimini düzelttim zaten. Böyle çok güzel bir görüntü çıktı arkadaşlar ortaya. Eğer bu tarz videolarımın devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.